Şimdi arkadaşlar gelelim felsefenin kolay konularından bir tanesine, din felsefesi. Ben size dinle ilgili şöyle bir bilgi vermiştim. Dini bilgi dogmatiktir. Bu kelimeyi unutmayacaktık. Peki dogmatik ne demekti arkadaşlar? Sorgulanamayan demek. Sorgulama yok. O zaman şöyle diyeceksiniz. Dini bilgide sorgulama olmaz. Değerli arkadaşlar, ancak bir kavramın yanında felsefe ifadesi varsa orada eleştiri ve sorgulama vardır. Yani felsefe varsa eleştirmek var. O zaman din felsefesi eleştirel midir desem evet diyeceksiniz. Dini bilgi dogmatiktir, sorgulanamaz ama bir kavramın yanında felsefe varsa sorgulama vardır. E zaten arkadaşlar biliyorsun bir dedikodumuz var ya, felsefeciler ateisttir diye. İlk derse girerim, ilk derste ne sorarlar bana? Hocam ateist misiniz? Yani şu felsefeyle arkadaşlar mevzu din de olsa yanına felsefe koyarsanız tekrarlıyorum sorgulamak zorundasınız. O yüzden arkadaşlar din felsefesi eleştireldir, sorgulama vardır. Neleri sorgulayacağımızı da birazdan göstereceğim. Felsefenin çok böyle artık hem denemelerde hem Ö S Y M tarafından sorulan kavramları var. Onları buraya biraz derledim, toparladım. Aslında çok basittir. O yüzden hızlıca geçeceğim. Şimdi bilmenizi istediğim bir kavram daha var. Teoloji kavramı arkadaşlar. Teo tanrı demek. Bunu bilelim. Teo tanrı demek. Yanına loji koyarsanız Tanrı'nın bilimi anlamına geliyor. Peki orada sorgulama var mı? Arkadaşlar orada da sorgulama yok. Yani eğer ki konu Tanrı üzerine konuşmak, bununla alakalı bilimse sorgulama yok. Yani yurt dışında bulunan o bizim bugünkü ilahiyat fakülteleri yurt dışında teoloji fakülteleri. Öyle düşünün. İlahiyatta sorgulama olmuyor. Ne yapıyorsunuz? Dini bilgi üzerinden e, bilgilendirmeler yapıyorsunuz. Bir açıklamalar yapıyorsunuz. Öyle söyleyelim. O yüzden dogmatiklik var. Dogmatiklik. İlahiyat fakültesine gidip de Tanrı var mı diye tartışmayız arkadaşlar. O yüzden dogmatiklik vardır. Söyleyeyim. Teolojiyi de bilelim. Teo Tanrı, loji bilim, Tanrı bilimi. Yani ilahiyat. Peki kavramlara gelelim. Kavramlar aslında hepimizin bildiği bir kavram var. Ateist. Bundan eminiz. Ateist. Bakın dikkat edin. Ateist ne demekmiş? Tanrı tanımaz. Tanımıyor arkadaşlar. Bir reddedişi var. O zaman sen Tanrı'yı tanıyorsan, ona inanıyorsan, emirlerini, yasaklarını savunuyorsan sen nesin? Ateistin başındaki A'yı atıyorsun arkadaşım. Ateistin başındaki A'yı atarsan sen demek ki teistsin. Yani inanıyorsanız arkadaşlar hem Tanrı'ya hem onun emirlerine, yasaklarına siz teist oluyorsunuz. Teistin karşılığını biz tanrıcılık diyoruz. Tanrıcılık. O zaman paragrafta çıkarsa teizm ne demektir? E, teizm Hem Tanrı'ya hem onun emir ve yasaklarına, vahiy olabilir, peygamberler olabilir, mucizeler olabilir. Hepsine inanana biz teist deriz arkadaşlar. İnanmayana başına A koyuyorsun bak. Olumsuzluk eki. Ateist, inanmayan. Anlaştık değil mi? Teist, ateist. İnanana teist, inanmayana ateist diyoruz. Bir de daha önce Ö S Y M tarafından sorulduğu için ben beklemiyorum ama agnostisizm. Bu da herhalde iki bin on altı Y G S sorusuydu. Agnostisizm arkadaşlar. Kardeşim neyi tartışıyorsunuz ya? Yani neyi tartışıyorsunuz? Sen var diyorsun, sen yok diyorsun. Anlamsız bir tartışma. Kanıtlayabilecek misin? Hayır. Sen kanıtlayabilecek misin? Hayır. O zaman ikinizin söylediğini de birini diğerinden ayırt edebilecek bir argüman yok. O zaman yüzde elli yüzde elli, fifty fifty anlaşalım. Bilemeyiz. Bilemezsiniz. Kimse bilemez arkadaşlar. Bu yüzden bu tartışmayı konuşmak gereksiz. Bilinemezcilik. Agnostisizm, bilinemezcilik. Bakın ben ne dedim size? Başına A koyduğunuz zaman olumsuzluk var değil mi? Bakın. M A, olumsuzluk eki. Agnostisizm, bilinemez. Ateizm, Tanrı tanımaz. Bak M A var yine. O zaman demek ki A'yı kapatırsam gnostisizm olursa bilinebilircilik olur. Tamam mı arkadaşlar? O da Tanrı'nın bir gün bilinebileceği gibi düşünebilirsiniz. Ama agnostisizm bilinemezcilik. Neden? Kanıt yok kardeşim. Nereden bilelim? Tamam mı? Bilemezsiniz. Lüzumsuz bir tartışma. İnanan inansın, inanmayan inanmasın. Biz tarafsız kalmayı yeğliyoruz diyelim. Peki gelelim diğer bir kavramımıza. Yine çıkan Ö S Y M'de sorulmuş sorulardan birisidir. Deizm, yaradancılık. Hocam ne alaka yaradan? Arkadaşlar bir yaratıcının var olduğuna inanıyoruz. Herhangi bir sorun yok bu akımda. Ancak bu akımın bir sorunu şu. Tanrı yarattı ve bu alemi kendi haline bıraktı gibi düşüneceksiniz. Yani müdahale daha sonra hiçbir müdahalede bulunmuyor. Peki müdahalede bulunmak ne demek? Vahiy göndereceksin. Müdahale değil mi? Peygamber Efendimiz'e belli zamanlarda vahiy geliyordu. O zaman müdahale yok dersen gelmiyor. Hazreti Musa işte Kızıldeniz'i ikiye ayıracak. Ayıramazsın. Çünkü Tanrı yardım etmezse sen o denizi ikiye ayıramazsın. Yani mucizelere de inanılmıyor. Bu akıma göre arkadaşlar en büyük vahiy akıldır. Tanrı bize akıl vermiştir ve bizi sonra kendi haline bırakmıştır. Hiçbir müdahalede bulunmamıştır. O zaman şöyle diyeceğiz. Tanrı var. Tanrı var derken bir yaratıcı ya da hareket ettirici, evreni bir harekete geçiren unsur var ancak peygamberler, yani sonradan ortaya koyduğu peygamberler ya da vahiy gibi şeyler ya da mucize gibi şeyler yok. Dua ediyorsun ya mesela sen, bu akıma göre etmenin manası yok. Tabii akıma kızıyoruz yani bunca zamandır boşa mı ettik diye.
Ee, yani akımın felsefesinde bu var arkadaşlar. Bir şeyi değiştirmeyecek ve müdahale etmeyecek. Siz bu hayatta ne yapıyorsanız kendiniz yapıyorsunuz diyor. O zaman şöyle bakalım. Teizmde, teizmde Tanrı vardı. Deizmde de yaratıcı var. İsmi yaradancılık zaten. İkisinin farkı ne dersek, teizmde müdahale var. Çünkü Tanrı var, peygamberler var, kitaplar var, emirler var, yasaklar var. Her şeyine inanıyoruz teizmde. Ama deizmde müdahale yok. O zaman teizm, deizmin ikisi arasındaki en önemli fark, birinde müdahale var, deizmde müdahale yok. Müdahale olmazsa ister istemez peygamberlere, dinlere inanmıyorlar arkadaşlar. Herhalde anlaşılmıştır. Hatta ben bunları bazen öğrenciye şöyle yapıyorum. Yani geyik bu ha. Sonra kızmayın bana. Teizm diyorum ki Allah'lı kitaplı, Allah'lı kitaplı. İnanıyor, her şeye inanıyor. Başına A koyarsan ateizm ne oluyor? Tövbe estağfurullah değil mi? Allahsız, kitapsız. Öyle oldu. O zaman deizm ne oluyor? Arkadaşlar baktığınız zaman Allah'lı, kitapsız. Yani böyle bir ifade kaba taslak aklınızda kalsın diye söyledim. Ancak anlattıklarımı lütfen unutmayın. Peki gelelim panteizme. Arkadaşlar çıkma ihtimali olan bir soru. Buna dikkat edeceksiniz. Panteizmi bir yıldızlayın. Yani sınava girmeden ben bunu bileyim kardeşim demeniz lazım. Panteizm tüm tanrıcılık. Hocam ne demek tüm tanrıcılık? Arkadaşlar biz Tanrı ile bir bütünüz. Bunu anlatmaya çalışıyor. Biz aslında onunla biriz. Alem dediğiniz şey aslında Tanrı'nın ta kendisi. Evren dediğiniz şey Tanrı'nın ta kendisi. Tanrı başka bir yerde filan olan bir varlık değil. Evren neyse Tanrı o. Alem neyse Tanrı o. Yani bizim anlayışımızda tabii ki olmuyor. Bizde yani İslamiyet'te Tanrı yoktan var etmişti. Dikkat ederseniz. Panteizm'de öyle değil. Bu evren zaten Tanrı'nın ta kendisi. O zaman soru karşınıza nasıl çıkacak? Doğa ile Tanrı birdir. Yani doğa dediğim şey aslında evren. Evren ile Tanrı aslında bir ve aynı şeydir arkadaşlar diyecek. Soru karşınıza böyle çıkacak. Ayrı bir yerde değildir. Hatta şu kelimeyi duyacaksınız. Tanrı ile evren iç içedir. İçkindir. İçkin, iç içe. Ayrı bir yerde değil arkadaşlar. Yani mantıken şöyle düşünelim. Ee, Beni Tanrı olarak düşünün arkadaşlar ya da kendinizi Tanrı olarak düşünün. Sonra içinizden tövbe edersiniz. Bu dersten çıktıktan sonra zaten bir kelime-i şehadet arkadaşlar muhakkak getirmelisiniz. Şimdi e, Tanrı olarak düşünün kendinizi. İç organlarınızı düşünün. Kalbiniz, işte böbrekleriniz, akciğerleriniz. Akciğerler bitkiler olsun. Kalbimiz dünya olabilir ya da insanlar alemi olabilir. E, böbreklerimiz hayvanlar alemi olabilir. Ya da diğer gezegenler vesaire içimizde işte diğer organlar. Şöyle düşünün. İçimizde, içimde Tanrı'yı arıyorlar insanlar burada. Kalbimi Tanrı olarak, insan olarak düşünürseniz Tanrı'yı arıyorlar. Nerede acaba? Nerede, nerede, nerede? İşte biz de tıpkı bunun gibi Tanrı'nın içinde olmamıza rağmen onu arıyoruz. Tamam mı? Aslında aynıyız. Farklı bir yerde değiliz. Sakın unutmayın. Panteizm, tüm tanrıcılık, Tanrı ile bir olmak. Hallacı Mansur'u hatırlarsanız. Enel hak, ben hakkım dedi diye arkadaşlar zaten idam edildi. Söyleyeceğiniz şeyi nerede söyleyeceğiniz de çok önemli ve ne zaman söyleyeceğiniz. Hah, gelelim pananteizme. Bakın yine bir an olayı var. Panteizme karşı çıkıyor. İşte vahdeti vücut, tasavvuf felsefesi arkadaşlar pananteizm. Tamam, biz Tanrı ile birlik içerisinde, beraberlik içerisinde olabiliriz. O bizim bize her şeyden daha yakın olabilir. Ancak Tanrı bu alemin içinde değildir. Bu alemden aşkın yüce bir varlıktır. O zaman pananteizm panteizme karşı çıkıyor. Unutmuyorsun. Dikkat edin, çıkar yani. Önemli bir konu. Vahdeti vücut. Vahdet tevhidden tek anlamına geliyor. Vücut mevcut. O tek başına mevcuttur. Ve biz onunla biriz. Evet, kabul. Ama Tanrı bizi yoktan var etmiştir anlayışı var arkadaşlar. O yücedir. E, İslami anlayışta da böyledir. Allah yoktan var etmiştir. E, alemi daha sonra yaratmıştır. Ancak bizim hepimizde varlık alemindeki her şeyde e, Allah'tan, Tanrı'dan bir parça vardır diye düşünelim arkadaşlar. O zaman tekrarlıyorum. Teizm tanrıcılık. Allah var, kitap var, her şeye inanıyor. Ateizm hiçbir şeye inanmıyor, reddediyor. Agnostisizm ne bileyim diyor ya, bilemeyiz. Deizm Tanrı var, kitaplar yok, müdahalesi yok. Unutmayın, müdahale yok diyorsak deizm diyeceksiniz. Panteizm, biz onunla biriz. Aslında evren dediğiniz şey, alem dediğiniz şey Tanrı'nın ta kendisidir. Ve pananteizm, hayır biz onunla bir olsak bile bu evrenin ta kendisi değildir. Tanrı bu evrenden aşkın yüce bir varlıktır. Bu arada cadde üzeri bir yerde oturduğum için kornalar vesaire sesler, kusura bakmayın. Ben içimden e, söylüyorum söyleyeceğimi.
Size ses geliyor mu bilmiyorum tabii ama büyük ihtimal geliyordur. Var mı anlaşamadık bir şey? Şu an kesinlikle duyuyorsunuz. Anlaşamadık bir şey yoksa arkadaşlar dersi bitiriyorum. Kavramlar bunlar. Yer yer aklınıza gelen işte takılan soru olduğu zaman bana yazabilirsiniz. E, merak etmeyin, ben hepsini cevaplarım. Din felsefesi kolaydır. Bu kavramlara lütfen dikkat edin. Genelde bu beş tane şık, bakın dikkat ederseniz yine genelde panenteizm sorulmaz. E, bunun çevresinde teizm, ateizm, agnostizm, deizm ve panteizm çevresinde dönen kavramlar vardır arkadaşlar. Teolojiyi bilelim tekrar. Tanrı bilimi demek, Tanrı'nın ilahiyat fakültesi gibi düşünebilirsiniz. Ve dogmatik olduğunu söyledim size. Dogmatik sorgulanamaz. Ama tekrar söylüyorum, bir kavramın yanına felsefe yazarsanız konu din de olsa artık o sorgulanır. O yüzden felsefeciler ateisttir demiyorum tabii ki. Ama genelde öğrenciler sorar, hocam sorguluyorsun ya. Acaba diyorsun, orada hocam. Ben bu dersleri anlatırken hep aha öğrencilerim dalga geçerdi. Şimdi büyük ihtimal sizler de oradan diyorsunuz acaba diye. Dediğim gibi arkadaşlar ders bitince herkes bir güzel abdest alıyor. Bir kelime-i şehadet getirsin. Teşekkür ediyorum. Herhalde akla takılan bir şey yoktur. Varsa da bana yazabilirsiniz. E, kolay konular. Sadece ezber biraz zaman alıyor. Teizmi zaten biliyorduk. At, ateizm tam tersidir. Bakın bunlara dikkat etmeniz bize soru sağlayacaktır. Agnostik bilinemez demek iki bin on altı sorusuydu. O yüzden bir daha beklemiyorum. Ama ben şu panteizme yıldız koyayım. Bize yapıştırmasınlar. Bu önemli. Bunu ezberliyorsun. Bunu bilmeden sınava girmiyorsun. Yaz istersen damarlarına. Ama bu kavramı bilmenizi istiyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.